İnsanlar yeni dönemimizde Tinder swiping döneminde birbirleriyle çok hızlı eşleşmeler, çok hızlı artık biliyorsunuz bir takım birliktelikler yaşadıkları için çok hızlı bir şekilde de cool davranmak zorunda kalıyorlar. Hey, ben seni sikiverdim. Kahve var mı evde, içeyim ve sonra seni hiçbir zaman görmeyeyim. Bu bizi manen biraz boşaltıyor. İyi bir manada değil. Bu bizi biraz farklı bir noktaya doğru itmeye başladı diye düşünüyorum. Çünkü insanlar duygularını söyleyemez oldular. Cool olacağım diye 2 gün bekle arama, 3 gün söyleme, 5 gün boyunca kıçında tut. Bunlar iyi duygular değil. Var mı bundan dolayı büyük bir aşk kaçırdığını hisseden hayatında? Ben cool olacağım derken kaybeden tabii ki Melis var. Bakın, ben bu geceyi Melis'le yaşarım. Bunun vebalini alabilir misiniz be? Yok mu şu koca toplumumuzda başka reverse kezbanizm issue yaşayan? Var. Kim o? Görmüyorum seni. Ha, gördüm. Biraz ışıkları indirebilir miyiz? Hanımefendiyi göremiyorum. Hanımefendi olduğunu tahmin etmek zorundayım sadece. <laughs> Yalnızca kibar davrandım. Beyefendi desem kırılır diye düşünerek hanımefendi demek zorunda kaldım. Buyurun. Sizi hala görmüyorum. Çağrı filminde bir figür gibisiniz benim için. <laughs> Tabii kast isminden bahsetmedim. O yüzden de ofansif bir şaka olduğunu düşünmüyorum. Buyurun. Ya siz alınmayın zaten bir zahmet, yoksa din kurmanız gerekir. <laughs> Evet.
Evet, yaptım yani.
Reverse kezbanizm yaptım. Pişman mısın? Hangi okazyonda yaptın? Bu bir Tinder date miydi? Bu hanımefendiye mikrofon uzatın. Mikrofon fobin var. Arkadaşın tutsun, sen söyle.
Bakayım var mı? Ay çok iğrenç çıkıyor.
Belki o gün başlamıştır. Okey.
Okey. <laughs> Yani işte olan oldu yani işte. Seneler geçti maalesef.
Seneler geçti.
Aynen.
Evet.
Abartı değil, bayağı 10 sene <laughs> geçmiş olabilir.
<laughs>
Bayağı işte ben de böyle ay bir dakika ya cool kalayım işte dur olur ya falan bir gün derken geçti geldi geçti.
Bu bir hook up mı?
Üzüldüm. <laughs>
Ne bu? Ne yaptınız? Parkta mı buluştunuz? Çekirdek mi çitlediniz? Ondan sonra mı kezbanizm yaptın? O gerçek kezbanizm.
Hayır canım, yok ya, o da işte şey, şu Melis'inki gibi şey takılıyordu yani öyle tamam ya işte hani iyiyiz böyle çok güzeliz falan takılıyordu.
Reverse yok. Sen de sal.
Ben de işte yarı saldım. <chuckles>
Ben demiyorum ki heriflerin gırtlağına yapışın. Ya da kadınların tabii yani. Ama benim söylemeye çalıştığım şey şu. İçinizden geçen bir şey varsa cool olacağım diye tutuyorsanız bu çok uncool. Çok uncool. Gerçek bir duygu varsa karşı tarafta bilmeyi hak ediyordur. Siz zaten söyleyin.
Teşekkürler.
Rica ederim. Lütfen söyleyin. Hayır, bu bir pişmanlıksa bunun bir karşılığı olmalı. Hep birlikte bundan faydalanıp arşa çıkmalıyız.
İşte yani
Sen pişman değilsin.
ya.
Sen iflah olmazsın kız. 10 yıl olmuş. 10 yıl olmuş ve hiçbir şey anlamadın mı? <laughs>